Kim ki İslam'ı ihya etmek için ilimden bir bölüm tahsil ederse, onunla peygamberler arasında yalnız bir derece kalmış olur. Bir müminde dört şey, dört ahlak toplanmaz ki, Cenab-ı Hak o dört ile ona cenneti vacip etmemiş olsun. 1. Dilde sıdk, doğruluk. 2. Malda seha, cömertlik. 3. Kalpte meveddet, sevgi. 4. Hazırda ve gaybte olanlara nasihat etmek. Kahinlerden bir adam gelecek, Kur'an'ı yani Kur'an'ın hakikatlarını öyle bir tarzda ders verecektir ki, ondan sonra onun gibi o dersi hiç kimse veremeyecektir. Bir ilim talebesi, ilmi tahsil ederken vefat ederse şehit olarak ölür. Kur'an'ı yüklenenlere, Kur'an yolunda çalışanlara ikram ediniz. Alimlere ikram ediniz. Çünkü alimler peygamberlerin varisleridirler. İlmin üstünü Allah'ı bilmektir. Yani iman ilmidir. İlimle olan az amel menfaat verir. Fakat çok amel cehalet ile olsa menfaat vermez. Cenab-ı Allah Azze ve Celle mümin kula tecrübe ve imtihan için musibet ve bela verir. Fakat o kula bu belayı ancak ona keramet ve ikramını göstermek için verir. Said, fitnelerden uzak kılınmış kimse ve musibet ve fitneye düşürülünce sabreden kişidir. Böylesi adam ise çok hoş, pek nadirdir. Muhakkak fitne gelmektedir. Kulları parça parça edecektir. Ancak alimler ondan kurtulacaktır. Ahir zamanda şiddetli ve dehşetli bir bela gelecek. Herkese isabet edecek. Ondan kurtulan olmaz. Ancak Allah'ın dinini bilen ve ona göre lisanıyla ve kalbiyle mücahede eden bir adam kurtulacak. O ise ona sabıkların mesleği sebkat etmiştir. Ademoğullarının en cömerti ve en kerimi benim. Benden sonra onların en kerimi ve en cevvadı ise bir adamdır ki o adam hususi bir ilim bilecek ve o ilmini neşredecektir. Kıyamet gününde müstakil bir ümmet halinde diriltilecektir. Kur'an'ı öğrenen ve öğreten, içindeki hakaiki ders verenler bilmiş olsunlar ki, kıyamet gününde onların cennete girmelerine saik ve delil ben olacağım. Sakın bid'atlara yanaşmayınız. Çünkü bütün bid'atlar dalalettir. Bütün dalaletler de cehenneme gider. Bizden başkalarına benzeyen bizden değildir. Sakın Yahudi ve Hristiyanlara benzemeyiniz. Cihadın en üstünü zalim hükümdarlar yanında hak söz söylemektir. Cihadın en faziletlisi kişinin kendi nefis ve hevası ile cihad etmesidir.